Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere tam bir virüs savar çorba hazırlayacağım. Hem de bağırsaklarımızı çalıştıracak, bağırsak hastalıklarına iyi gelecek, mideyi rahatlatacak, hastalıklara karşı özellikle bugünlerde hem kış aylarında hem de virüsten dolayı olan hastalıklardan bizleri koruyacak güzel bir çorba olacak. Şöyle arkadaşlar, şimdi bunun içerisinde bir baş soğanım, 2 diş sarımsağım, 3 tane orta boy havucum, yine yarım brokolim var. İçerisine de şöyle bir bardağa yakın mercimeğimi ekliyorum. Şimdi bunları içerisine suyumu da ekleyeceğim, kaynatacağım. Evet, çorbamız 20 dakika kadar kaynadı. Şimdi blender'a geçelim arkadaşlar. Blender'dan geçirelim. Çorbamızı blender'dan geçirdikten sonra bir 15 dakikada kaynatalım. Sonrasında içerisine pul biber ve nane yakıp dökeceğiz. Şöyle küçük kabımızın içerisine biraz sıvı yağ, 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı da pul biber ekledim arkadaşlar. Şimdi bunu birazcık ateşte yakacağım. Evet, kaynarken içerisine yaktığımız pul biberli naneyi bu şekilde koyalım arkadaşlar. Çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi mis gibi dumanı da halen daha üzerinde. Arkadaşlar bu çorbayı kendiniz ve çocuklarınız özellikle bugünlerde yemenizi tavsiye ederim. Tam bir bağışıklık güçlendiren, hastalıklara karşı koruyan, ayrıca bağırsak çalıştıran müthiş bir çorba oldu. Yaparsanız afiyet olsun sevgili arkadaşlarım. Görüşürüz inşallah.